Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin'e karşı darbe söylentileri, Rusya'da askeri bir felaket çıkabilir. Değerli izleyenler, Donbas'taki Rusya yanlısı grupların eski komutanı, eski F S B albayı Strelkov lakabıyla bilinen Igor Girkin, Rusya'da Devlet Başkanı Vladimir Putin'i devirme yarışının başladığını söylüyor. Eski F S B albayı, Rus başkanı çevreleyenler arasında siyasi savaşın çoktan başladığını ifade etti. Girkin, Wagner Özel Ordusu'nun komutanı Putin'in yakın arkadaşı Yevgeni Prigozhin'in Savunma Bakanı Sergey Shoigu'nun müttefikleriyle şimdiden güç savaşına girdiğini iddia etti. Girkin, savaş ters gitmeye devam ederse Putin'in görevden el çektirilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Olası bir darbe girişiminde ya da Putin'in sağlık sorunları yaşaması halinde yerine Tarım Bakanı Dimitri Patrushev geçebilir. kırk beş yaşındaki Dimitri Patrushev, Rus İstihbarat Birimi F S B'nin eski başkanı olan ve Batı karşıtıyla bilinen Nikolay Patrushev'in oğlu. Girkin ayrıca Putin'in yakın müttefiki Prigozhin'in siyasi bir aktör olmak istediğini ve kamuoyunda da dahil olmak üzere otoritesini açıkça artırdığını sözlerine ekledi. Putin'in en güvendiği isimlerin başında gelen Wagner grubunun kurucusu Rus iş insanı Yevgeni Prigozhin, Putin'in şefi olarak anılıyor. Prigozhin, özel davetlerde Kremlin'e yemek temin ediyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.